Merhaba sevgili izleyenler. Haftanın ilk gününden ilk canlı yayınımızda sizlerle birlikteyiz. Ee, yayını konuğumuz bugün Halkın Partisi Milletvekili Jale Refik Rogers. Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Ee, nasılsınız diye sormak istiyorum. Ee, hepimiz sağlıklı olmayı ve bir an önce ülkenin sağlığa kavuşmasını diliyoruz.
Evet, gerçekten de e, ülke olarak e, çok iyi değiliz sanırım şu anda ama e, iyi olmaya çalışıyoruz. E, evden çalışıyorum ben de. E, gerçekten zor bir süreç içerisindeyiz.
E, dün tam kapanmayı aslında çok yüksek bir oranda başardık. Tam kapandık. E, ancak e, test sayımız da buna oranla biraz daha az oldu. E, sabah itibariyle Sağlık Bakanımız bir yayına katıldı ve e, dün açıklanan vakalara ek olarak e, elli dört vakanın daha tespit edildiğini söyledi. Yani e, şu an için e, dünle birlikte yüz dört vakaya ulaşmış bulunuyoruz. Siz öncelikle bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
E, yani bu beklenen bir durum aslında. Çünkü bir süredir biliyorsunuz e, vaka sayılarımız yüksek seyrediyor. E, ve kapanma olmadığı, e, kapanmayı aslında gerekli zamanda yapmamamızdan da kaynaklanan e, bir vaka artışı olacağını zaten öngörebiliyorduk. Çünkü e, Covid on dokuzda zaten en büyük sıkıntı vakaların katlanarak artabilme e, potansiyeli. Dolayısıyla e, pozitif vakaları hızlıca tespit edip karantinaya almadığımız, izole etmediğimiz sürece temaslı sayısı e, arttığı için e, bu vaka artışını da görmeyi bekliyorduk. E, kapanma belki biraz geç oldu ama e, nihayet hayata geçti. Ama bu süreç içerisinde de e, pozitif vakaların e, temaslılarının pozitifleşmesi, e, birçok tabii aynı zamanda e, sporadik vakaların da olması, kimin yani nereden bulaştığını bilmediği vakaların olması, e, dolaşan çok vaka olduğunu da gösteriyor e, ülkemizde. Dolayısıyla da e, bu gördüğümüz sayılar aslında sürpriz değil. E, zaten kapanma o yüzden de çok önemli hale geliyor. Çünkü bu kapanmayla biz ancak e, e, pozitif olsa bile kişiler onların bunu e, evde geçirmeleri, asemptomatik bile olsalar, e, evde olmaları ve e, virüsü yaymamaları e, veya bu süreç içerisinde e, bu bulaş zincirini, salgın zincirini kırmak için e, evde kalmak, kapanmak bu süreç için e, gerçekten de kritik.
Ee, Bulaş hızımızın çok arttığına değindiniz e, ve pozitif vakaların çokluğundan bahsettik. E, bir mutant virüs, dünya salgınında e, virüsün artık şekil değiştirdiği, mutasyona uğradığı haberlerini çok sık alıyoruz. Geçtiğimiz günlerde de buradaki bir üniversitemiz mutant virüse saptandığını açıkladı. Ülkemizde mutant virüs e, net olmamakla birlikte varsa neler yapmalıyız? E, mutant virüse karşı nasıl bir önlem almalıyız?
Şimdi şöyle, tabii ki zaten e, Covid haline gelmesinin sebebi e, normal e, grip gibi daha önce alıştığımız virüslerden e, çok daha fazla bir bulaş e, kat sayısı olması. Yani normal bir virüsü, e, e, bir e, influenza virüsünü e, bir kişiye bulaştırırsanız Covid on dokuzu üç kişiye bulaştırma kapasiteniz var. Dolayısıyla da sayılar katlanarak hızlı bir şekilde artabiliyor. E, dolayısıyla yani zaten e, mutasyona uğramadan bile bu biliyorsunuz ki büyük bir e, tehditti ülkemiz için, dünya için de zaten e, e, işte Mart ayından beridir birçok ülkede, Amerika'dan Avrupa'ya birçok gelişmiş ülkelerinde e, e, çok ciddi vaka sayılarıyla mücadele ettiği, en büyük metropollerin bile kapandığı bir e, süreçten geçiyorduk. Tabii ki mutant virüs e, de bir tehdit. Çünkü bu e, İngiltere'de, Güney Afrika'da ve Brezilya'da görülen e, e, farklı varyantlar var ve bu varyantların yayılım hızı e, normal bugüne kadar takibini yaptığımız virüsten de daha fazla olduğu görülüyor. E, ve bu gerçekten de e, e, büyük bir sıkıntı. Çünkü bu salgının seyrini de değiştirebilecek bir kapasiteye sahip. E, daha hızlı yayılabildiği için çok daha fazla vaka sayısı artışına e, sebebiyet verebiliyor. E, bununla beraber de tabii ki sağlık sistemimizi ciddi anlamda e, zorlayabiliyor. E, halk olarak almamız gereken önlemler aynı. Daha kolay bulaşabildiği için e, işte maskenin çift maske takılması falan gibi uyarılar var ama aslında zaten bunu yapmamız gerekiyor. Yani şu an içerisinde e, salgını e, hızını azaltmak için, bulaşı önlemek için maske, mesafe, hijyen kurallarına ciddi anlamda e, dikkat etmemiz gereken e, bir süreç içerisindeyiz. Maskelerin de e, işte üç katlı olması ya da en azından kalınlığının yüksek olup geçirgenliğinin az olması e, e, önem taşıyor bu süreç içerisinde. E, bu varyantın e, tespitini dediğiniz gibi bir e, özel üniversitemiz yaptı, yaptığını açıkladı daha doğrusu. Bu tabii ki çok önemli bir e, bulgu. Çünkü dediğim gibi yaygının, e, salgının e, seyrini ciddi anlamda değiştirme potansiyeline sahip ve bizim bundan sonrasında eğer bu varyant tespit edildiyse e, bu varyantı da e, ayrıca takip ediyor olmamız gerekecek ülke olarak. E, çünkü başka ülkelerde de E, bu varyantın e, eğer kontrol altına alınmazsa e, dominant hale gelebileceği, yani diğer e, e, çoğunlukla bu, bu varyantın tespit edileceği bir ortama yol açabileceği, böyle bir durumda da aslında bu salgında tekrar bir patlama yaşanabileceğini e, gösteriyor. E, dolayısıyla bu sürecin titizlikle takip edilmesi gerekecek. Sağlık Bakanlığı'na burada büyük görev düşüyor diye düşünüyorum. E, Sağlık Bakanlığı'nın e, e, bu verileri inceleyecek bir e, komite kurması gerekiyor bence bundan sonra. Zaten bulaşıcı hastalıklar yasası bir laboratuvar komitesi e, kurulmasını öngörüyor. E, ve bu sürecin e, gerçekten bilir kişiler tarafından e, moleküler analizleri yapan, e, işte moleküler biyoloji bilen, e, mikrobiyoloji bilen, e, belki işte biyostatistik, biyoinformatik konularında uzman olan kişileri bir araya getirerek bu verileri e, ciddiyetle takip etmeli. Bundan sonraki bu sürecin de nasıl yönetileceğine e, karar vermesi gerekecek. Çünkü eğer ülkemizde varyant varsa bu varyantın e, takibinin e, normal e, şu anda nasıl vaka sayılarını takip ediyorsak bununla eş zamanlı olarak varyant virüs taşıyan vaka sayılarının da tespitinin yapılması, paralel olarak bu sürecin yürütülmesi e, gerçekten de önemli olacak bu süreç içerisinde. Yani temkinli olmalıyız, e, önlemlerimizi almalıyız, hazırlığımızı, planlamamızı şimdiden yapmalıyız.
Şunu sormak istiyorum. Mutant virüse karşı sürecin daha dikkatli, daha titiz bir şekilde takip edilmesi gerektiğini belirttiniz. Ee, peki bunu sağlayabileceğimiz bir altyapımız, e, bir sağlık sistemimiz var mı? Elimizde e, bu doneleri sağlayabilecek doktorlarımız var mı?
Şimdi şöyle, bu aslında daha çok e, laboratuvarla alakalı bir unsur. E, tabii ki vakaların takibi hekimlerimiz tarafından yapılacak ve e, hastalığın e, daha ağır geçirilmesine de sebebiyet verebileceği e, e, bazı yayınlarda görülüyor. Bunun takibi tabii ki hekimlerimiz tarafından yapılacak ama daha önemli olan burada aslında e, temel bilimler açısından bu incelemenin takibinin düzgün bir şekilde yapılması. Yani e, bu e, mutant virüsün, e, bu varyantın, e, bu e, tam olarak <laughs> halk arasında daha kolay anlaşılacak bir şekilde söylemeye çalışıyorum ama e, bu virüsün diziliminin yapılması, sekans diziliminin yapılması önemli olacak. E, bu sekans dizilimini de varyantın varlığını göstermemiz gerekiyor önce. Ondan sonra da bunun takibini yapmamız gerekiyor. Bunu yapacak olan kişiler, laboratuvarda çalışan kişiler. Zaten e, Sağlık Bakanlığı genetik laboratuvarının kapasitesini ciddi anlamda artırdı. Oraya çok daha fazla personel aldı. E, bununla beraber özelde bazı laboratuvarlara bu testleri yapmaları için e, yetki verildi. Ülkemizde bu konularda uzman bir sürü insan üniversitelerimizde çalışıyor. E, e, kamudaki laboratuvarlarda, özeldeki laboratuvarlarda çalışıyor. E, bu e, güçlerin birleştirilmesi e, ve bir ekip olarak bu konunun çalışılması, bu çalışmayı kimin yürütüleceğinin net olarak e, belirlenmesi e, veya birkaç yerden birkaç e, işbirliğiyle yapılacaksa bunun nasıl yapılacağının e, bir planının, programının yapılması ve uygulanmaya konulması gerekiyor.
Şu an iki şey e, oluştu sizin anlattıklarınızda kafamda. E, biz zamanla yarışıyoruz. Yani virüs hızla yayılıyor. E, bizler de burada o virüse karşı aynı zamanda zamanla da yarışıyoruz. Hızlı tespitin önemli olduğunu anlıyorum. Ancak ülkemizde bildiğim kadarıyla hızlı testler uygulanmıyor. Daha çok P C R'a yönelik testler yapılıyor. E, hızlı antijen testleri getirebilirsek ülkemize, e, bu virüsle savaşmamız daha kolay olabilir mi?
Şimdi şöyle, bugün aslında bu konuyla ilgili bir açıklamam da oldu. E, tabii ki P C R hala da gerçek zamanlı P C R testleri e, bu e, virüsün tespitinde altın standart testler ve bizim e, dolayısıyla gene semptomu olan kişilere, temaslılara bizim P C R testlerini yapmamız çok önemli. Ama antijen testleri de aslında elimizi güçlendirecek ekstra bir e, test yöntemi. E, bak, e, test sayılarının e, sayısını ciddi anlamda artırmamızı sağlayabilecek bir unsur antijen testleri. E, geçmişte Mart ayında e, antikor testleri ülkemizde bir süre kullanılmıştı. Ama onların bu testlerle karıştırılmaması gere- e, gerekiyor aslında. İkisi birazcık farklı. E, çünkü şu anda e, geç Mart ayında yapılan testlerde e, kan örnekleriyle yapılan antikor testleriydi ve bu kart testlerinin standartları daha tam olarak oluşturulmamıştı. Ama şu anda geldiğimiz noktada işte F D A'den C E belgesi olan e, e, farklı onay almış e, e, kart testleri var ve bunlar burundan nasıl e, P C R için e, sürüntü örneği alınıyorsa aynı şekilde burundan, e, boğazdan e, sürüntü örneği alarak e, çalışılıyor. Yani doğru yerden aslında virüse e, tespit etmeye çalışıyoruz. E, dolayısıyla biz P C R kapasitemizi yine, yine yüksek tutmalıyız. Yine P C R'ı e, altın standart yöntem olarak kullanmaya devam etmeliyiz. Kapasitemizi artırabildiğimiz kadar artırmalıyız ama buna ek olarak buna yetişemediğimiz noktada da antijen testleri toplum taramaları için ciddi anlamda e, önemli olabiliyor. E, yani e, sonuçta yaygın bir bulaş olduğu için özellikle mesela e, işte Girne'de, Lefkoşa'da biliyorsunuz sayılar daha fazla. Yaygın bulaşın olduğu noktalarda e, toplum taramasını hızlı bir şekilde yaz, yapıp pozitifleri hızlı şekilde tespit edip izole etmek için antijen testleri e, bizim elimizi güçlendirecek bir unsurdur ve bunların da kullanılması e, o noktada önemlidir diye düşünüyorum. Ama e, tabii ki bu yapılırken test algoritmasının doğru düzgün e, belirlenmesi ve P C R yapılması gereken yerde yine P C R'ın yapılması çok önemli. Virüsü aldığınızda e, vücutta antijen oluşması altı yedi günü bulabiliyor, beş altı, e, beş ile yedi gün arasını bulabiliyor. Dolayısıyla e, e, ilk günlerde e, işte P C R pozitif çıkarken belki antijen testleri negatif çıkabiliyor. Yani bu ayrımları zaten e, hekimlerimiz de çok iyi bilirler, kullanıcılar da eminim e, bilirler, laboratuvarda çalışanlar da. E, ama bu e, ekstra bir e, test yöntemi olarak kullanılabilir. Diğer avantajı antijen testlerinin e, bunu e, bu testleri uygulayabilmek için çok fazla teknik laboratuvar bilgisine ihtiyacınız yok. Yani genetik uzmanı olmanız gerekmiyor kart testlerini uygulayabilmek için. Dolayısıyla e, çok daha kolay aslında o örneği alan kişi o testi de yapabilecek kadar kolay testler bunlar. Bu da e, laboratuvarda uzman e, personel e, baskısını da birazcık almış oluyor. Yani P C R ek olarak bunları da yaygın e, tarama yapmak için kullanarak test sayılarımızı ciddi anlamda artırabileceğimiz bir e, alternatif oluşturuyor bizler için.
Yani e, aslında antijen testlerle birlikte vatandaşlar kendi testlerini kendileri yapabilecek seviyede mi olacaklar bu durumda?
Yani öyle bir e, uygulama yapılır mı bilmiyorum. E, dünyada bunun benzeri uygulamalar var. E, ama e, öyle olması gerekmiyor illaki. Örneği alan kişilerin e, yapabileceği, yani sonuçta sağlıkta ciddi anlamda bir personel desteği yapıldı biliyorsunuz son bir yıl içerisinde. E, zaten e, örnek alan birçok e, sahada çalışan e, personel var. Bu örnekleri alan kişiler bu testleri de yapabilecekler.
E, yani bu testler aslında şu şekilde de çok faydalı olur diye düşünüyorum. E, şu an her ne kadar tüm sektörler e, kapalı olsa da belli başlı sektörler açık. En başta da vatandaşın en çok uğradığı yer market olmaya başladı. Marketlerde e, saat sınırlaması olduğu için biraz da kalabalıklar gözlemliyoruz. E, nasıl ki bizim e, bilgilerimiz alınıyor, markete girmeden önce ateşimiz ölçülüyor. Orada bir antijen test uygulanıp e, test sonucu kısa sürede çıktığı için diyorum, o süreci bekleyip daha sonra girmemiz e, virüs bulaşını da azaltır mı? Kalabalık noktalar.
Yani uy- uygulamada o ne kadar uygulanır olabilir emin değilim açıkçası. Yani e, bu biraz gene yığılmalara ve kaosa yol açabilir. E, yani illaki öyle olması gerekmez. Ama mesela market girişleri örnek almak için e, iyi bir yer olabilir. E, örnekler alınır, sonra da e, kişilere sonuçları daha sonra ulaştırılır. E, sanırım marketin içinde böyle sonuç vermeye falan kalkarsak bu ülkemizde daha büyük kaoslara da yol açabilir. E, ona da dikkat etmemiz gerekiyor. Zaten markete de gitsek, eczaneye de gitsek, açık olan diğer işletmelere de gitsek mutlaka bizim e, e, hijyen kurallarına, mesafe kurallarına ve maske kurallarına e, ciddi anlamda uymamız gerekiyor. Yani etrafımızda her an pozitif kişiler varmış gibi davranmamız e, bu süreç içerisinde gerçekten önemli, hem kendimizi hem sevdiklerimizi korumak için. Biz bunu yapmaya devam edebiliriz ama e, bilgileri kişilerin orada alınır, örneği alınır. Ondan sonra da sonuçlar kendilerine e, ulaştırılır. E, pozitif olup izole olması gereken kişiler de izole edilebilir diye düşünüyorum.
Biraz da aşı konusuna değinmek istiyorum. Aslında ülkemizde aşılamalar başladı.
Tabii ki.
Bugün itibariyle Pfizer aşılarının ikinci dozuna başlanacağını biliyoruz. Ee, önümüzdeki günlerde de Sinovac'ın ikinci dozu başlıyor ama e, bir de mutasyonlu virüs e, kısmı çıktı. Yani e, şu anki virüse karşı aşının koruyuculuğu konuşulurken mutasyonlu virüse karşı aşının koruyuculuk olmadığı biliniyor. Bu konu hakkında görüşlerinizi alabilir miyim?
Yani tabii bütün bu süreçler çok hızlı ilerliyor. Ee, Covid on dokuza karşı aşılar aslında dünyada daha önce hiç görülmemiş bir hızla e, yapıldı, yaratıldı. E, bu tabii ki pandemi oluşu ve vaka sayısının çok fazla olması e, bu aşıların test edilmesini de aslında kolaylaştıran bir ortam yarattı. <clears throat> Normalde bu kadar büyük salgınlar olmadığı için belli bir hastalık için aşı ürettiğinizde onu test etmek için e, o yeterli kişi sayısına ulaşmak biraz zaman oluyor. E, Covid on dokuzla tabii e, bütün dünyayı saran bir salgın olduğundan dolayı e, işte çalışmalar da çok daha hızlı bir şekilde yürütülebildi. E, geldiğimiz noktada e, örneğin e, Pfizer aslında e, aşının etkinliğiyle ilgili bir e, sıkıntı olmadığı, mutant virüse karşı da e, aşının etkili olduğunu açıkladı. E, ama yani birazcık sanırım daha sürecin başında olduğumuz için e, çok bilinmeyen şeyler de var ve bu süreçte e, bu vakaların tespiti yapılarak, e, işte aşı yapılan kişiler incelenerek e, daha net bir e, resmi e, ilerleyen günlerde göreceğiz diye düşünüyorum. Yani e, çok da erken konuşmamak lazım. Aşının etkinliğini düşürebilir mi diye e, bazı tartışmalar var. Ama benim e, şimdilik gördüğüm net bir e, bulgu yok.
Bir de şunu sormak istiyorum.
Ama yani şunu da söyleyeyim e, bu konudan değişmeden önce. Aşı olmamız gerçekten çok önemli. Hem kendimizi korumak için önemli. E, çünkü aşı olan kişiler hasta bile olsa hastalığın çok daha hafif geçirmelerine sebebiyet veriyor aşı. Yani e, yoğun bakımdan, entübe olmaktan koruyabiliyor bizleri aşı. Dolayısıyla aşıya e, sıramız geldiğinde aşı olmamız gerçekten e, büyük önem taşıyor bence bu süreç içerisinde. Bununla beraber tabii ki bireylerin e, işte e, aşı olması kendi başına yeterli değil. Ancak toplumda belli bir yüzdelik aşı olduktan sonra e, daha e, anlamlı oluyor aşı, aşı. Çünkü toplum bağışıklığı olmadan aslında hiçbirimiz tam olarak da güvende değiliz. E, bundan dolayı da e, gerçekten herkesin e, sırası geldiğinde mutlaka aşı olmasını öneriyorum ben. Aşı olmaktan kaçınmamalıyız.
Ben de o konuya değinmek istemiştim aslında.
Evet.
Olmak istemeyen, aşıdan korkan, aşının yan etkilerinden tedirgin olan da bir kesim var. Açıkçası yan etkileri e, koronavirüsten daha mı e, zararlıdır?
Yani şimdiye kadar açıklanan yan etkiler e, kesinlikle koronavirüsten daha zararlı değildir. E, görü, zaten e, görülen yan etkiler genelde çok kısa süre e, süren, işte belki biraz kırıklık, işte kolda ağrı, e, belki hafif ateş gibi e, işte bir gün içerisinde geçen e, yan etkiler. E, alerjik bünyeli olan kişiler e, çok endişeli bu konuda ama o noktada da aslında e, çok ciddi alerjik etkileri olmadığı görülüyor. Özellikle Sinovac'ın daha da az. E, Pfizer'de e, ona oranla daha fazla ama e, genel olarak e, aşıların e, gayet güvenli olduğunu görüyoruz şimdiye kadar yapılan çalışmalarda. Zaten aşı olduğunuzda e, on beş dakika ile otuz dakika arası ilk etapta hastanede beklemeniz ya da aşıyı olduğunuz yerde beklemeniz e, isteniyor. Bu da o an e, akut bir reaksiyon e, gösterirse vücudunuz e, sağlık merkezinde olmanız ve hemen e, müdahale edilebilmesi içindir. E, o açıdan e, aşı olmamızda hiçbir sıkıntı olmadığını düşünüyorum. Tabii ki e, belli hastalıkları olan e, kişiler e, gene de e, spesifik konuları mutlaka doktorlarına danışarak e, aşı olmalıdırlar. E, yani e, her bir hastalık için tabii ki ayrı şartlar söz konusu olabilir. E, bu noktada da en e, güvenecekleri e, danışman da e, o hastalık için başvurdukları, kendilerini takip eden doktorlarıdır. Mutlaka doktorlarınıza e, danışın demek istiyorum ama e, genel olarak da aşı olmaktan çekinmeyelim.
Aslında herhangi bir aşı olmayla hemen hemen aynı yan etkilere sahip o zaman. Ben e, buradan miyiz izleyicilerimize?
Evet.
Peki şunu sormak istiyorum. Bu şekilde giderse ayın on beşinde açılmamız öngörülüyor. Herhangi bir ek karar alınmazsa. E, bu şekilde, bu sistemle ilerlediğimizde e, açılma mümkün mü?
Ee, yani hemen on beşinde açılmak, yani bugün sekizi sanırım, yani bir hafta sonra açılmayı ben pek mümkün görmüyorum açıkçası. Ee, yani moral bozmak istemem tabii ki ama bence hazırlıklı olup planlı olmamız da önemli. Ee, bu vaka sayılarıyla e, on beşinde açılmamızı ben pek mümkün görmüyorum. E, o açıdan zaten e, bu açılma, kapanma kararlarının böyle bir haftalık sürelerle alınmasının da aslında çok sağlıklı olmadığını düşünüyorum. E, çünkü zaten virüsün kuluçka süresi biliyorsunuz on dört güne kadar sürebiliyor. E, dolayısıyla e, bence e, hükümet edenlerin de bu süreçte kapanma kararını telefon, <laughs> televizyondayım. <laughs> Kızım geldi de yanıma, pardon. Televizyondayım. E, e, kapanma kararını alırken e, bunu bunu öngörerek aslında biraz daha planlı gitmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. E, e, ve e, böyle bir haftalık kararlar yerine aslında halkın psikolojisini de e, hazırlayacak şekilde e, kapanma kararını iki üç haftalık bloklar şeklinde almamız biraz daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Özellikle şu anda vakaların yüksek olduğu e, bu süreç içerisinde. Ondan sonra vaka sayıları düşmeye başladıktan sonra e, tabii ki bunu e, daha kısa sürelerle işte vaka sayılarını e, takip ederek bu kararlar ondan sonra hızlıca değiştirilebilir.
Anlıyorum. Yavaş yavaş süremizin de sonuna geliyoruz. Açıklamalarınız için çok teşekkür ederim. Ee, bizleri, izleyicilerimizi bilgilendirdiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.
E, sağlıkla kalın, maskenizi takın, mesafe kurallarına uyun, hijyeninize dikkat edin. Çok teşekkürler.
Uyarılarınız için tekrar teşekkür ediyoruz. İyi günler.